Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün hep birlikte bir kömbe yapacağız. Sivas yöresine ait, annemden öğrendiğim gibi yapıyorum. Malzemeleri eklemeye başlıyoruz. Burada eritilmiş olduğum iki adet margarinim var. iki adet margarin. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Kırmış olduğum dört adet yumurtam var. iki çorba kaşığı tuzumuz var. Bir kabartma, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket maya hamur, kuru hamur mayası var. Şimdi sütü ilave edeceğim. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç. Güzelce çırpıyoruz. üç bardak da sütümüzü ilave ettik arkadaşlar. Bundan ben iki adet kömbe yapacağım. Misafirim gelecek, kalabalık olacağımız için. Siz isterseniz yarısından bir adet kömbe yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Özellikle çayda, kahvaltıda, yemeklerin yanında da oluyor. Evet arkadaşlar, burada elemiş olduğum iki kilo unum var. Onu da ilave edeceğiz. Bir karıştıralım kaşık yardımıyla. Unumuzu bir yedirelim. Daha sonra elimizi içine koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Sıvımız yetersiz gelirse bir bardak süt daha ilave edebiliriz. Kıvamına göre bakacağız. Şimdi elimizden devam edelim.
Evet arkadaşlar. Kuru geldi. Dediğim gibi bir bardak su daha ile, süt daha ilave edeceğiz. Pardon. Süt ilave ediyoruz. Tekrar yoğurmaya başlayacağız. Bu sütü yedireceğiz. Çünkü hamurumuz çok sert oldu. Sert olunca olmuyor. Bunu yedireceğiz tekrar. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir on dakika kadar yoğurdum. Kömbemiz hamurumu kendi haline aldı. Şimdi bunu ikiye böleceğim. Buradan iki tane, iki tepsi kömbe çıkaracağım arkadaşlar. Bu ölçüyü siz bir tek tepsi yapmak istiyorsanız ölçüyü ikiye bölün. Evet arkadaşlar. Fırın tepsimizi aldık. İçine şöyle bir kaşık kadar sıvı yağımızı döküyoruz. Tepsimizin içini şu şekilde yağlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Hamurumuzu bu şekilde büyütüyoruz. Büyüttükten sonra tepsimizi alacağız. Evet, büyüttük. Şimdi tepsimizi getiriyoruz. Hamurumuzu içine yayıyoruz. Ve şimdi tepsiye göre şekil vereceğiz hamurumuza. Eşit bir şekilde bu tarafını da çevirelim. Tepsimizi. Arkadaşlar hamurumuzu düzelttik. Ayırdığımız şöyle bir tane yumurtanın sarısı vardı. Onun içine biraz iki üç kaşık kadar ayçiçek yağı ilave ediyoruz sıvıya. Onu şimdi böreğimizin üzerine süreceğiz fırça yardımıyla bu şekilde böreklerimize, kömbemize, pardon, ağzımız böreğe alışmış, börek börek. Bu kömbe. Kömbemizin yüzüne süreceğiz. Şu şekilde bir tane zaten ayırmıştık onu. Evet arkadaşlar. Güzelce sürdük. Bir on beş dakika dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra fırına vereceğiz. Ama biz böyle bir çatal yardımıyla da dekor yapacağız. Nakış vereceğiz bu şekilde. Evet. Şu şekilde.
Evet. Bir de şöyle şöyle yapalım. Güzel kabarsın. Kömbemiz hazır. on, on dakika dinlendirimizi on beş dakika dinlendireceğiz. on beş dakika sonra fırına, iki yüz dereceli fırına vereceğiz. Altı üstü tam pişene kadar kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Yani fırından fırına göre dakikası değişebilir. Arkadaşlar üzerine biraz da böyle çörek otu sepelim. Otumuzu da septik. Şimdi tamamdır, fırına verilmeye hazır.
Arkadaşlar kömbemiz pişti. iki yüz dereceli fırında. otuz beş dakikada pişirdim benim fırınımda ama sizinki kaçta pişirir bilemem. Bu şekilde kontrollü pişirirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, kömbemiz pişti. Şimdi dilimlemeye başlıyoruz. Bu şekilde. Evet. Kömbemizi dilimledik. Dilimlemeye buyurun. Bu şekilde dilimledik. Evet. Bakın içi çok güzel görünüyor. Puf puf görünüyor. Hepsi çok güzel oldu bu şekilde. Pufuk pufuk, bakın şöyle. Evet arkadaşlar, kömbemiz yemek için hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.